Ya bu nasıl bir uyandırma şekli ya?
Bittik oğlum biz bittik bittik.
Yasemin, bana bilmediğin bir şey söyle ne olur.
Bilmediğim bir şey söyleyeyim. Perihan abla bize düğün yapıyor.
Ne? Ne, düğün, ne düğün ya? Düğün nereden çıktı şimdi?
Allah'ın cezası giy şunu. Kadın nasıl vicdan yaptırdıysak bütün mahalle toplanıp bize düğün yapacaklarmış. Hayır eğer öyle bir düğün olacaksa benim Balıkesir'den annemi babamı yedi sülalemi çağırmam lazım. Nerede bu insanlar demezler mi ya?
Ama belliydi. Bunun böyle olacağı belliydi. Makineli tüfek gibi yalan söylüyoruz. Belliydi bunların ayağımıza dolanacağı. Belliydi.
Ah, bak bunların hiçbiri benim aklıma gelmemişti Ateş. Oğlum nasıl sıyrılacağız biz bu işten?
Bir dur be kadın be, bir dur.
Eğer bu düğünü engelleyemezsek kalacak bir yerimiz olmayacak. Ne yapıyorsun ya?
Buldum şampiyon, buldum.
Ne buldun?
Bu işten nasıl kılçıksız sıyrılacağımızı. Şimdi o kulaklarını aç ve beni iyi dinle.
Kız babaanne aynı dediğin gibi oldu.
Hı.
Düğünden bahsedince elindeki bardağı çat diye yere düşürdü. Eli ayağı birbirine dolandı kızın ayol.
Ben diyeyim size, bunlar evli bile olmayabilir.
Yok artık.
Bu züppe Ateş var ya, hani babasıyla ters düşmüş de bütün parayı pulu kaybetmiş. Belki de kaybetmedi. Bizim çatı katını belki garson yer olarak kullanıyor.
Kız deme.
Olur mu olur. Bir de şu Efsun denen kız var. Ne belli daldan dala konmadığı.
Babaannem doğru söylüyor olabilir. Ne belli? Ay bir de Efsun vardı, ben onu unuttum. Şimdi ben babaanneme Ateş bana evli olmadığını söyledi desem olmaz. Of, o kadar yalan diyor ki yani beni de yakacak. Babam bu yaptıklarını duysa niye samimi oldun der. Ama ben samimi falan olmadım ki. Of, eğer bu evlilik sahteyse babaannem bunları suçüstü yakalar. Babam kapının önüne koyar, ben de kurtulmuş olurum. Yürü be babaanne.
Ay! Aa! Niye bağırıyorsun kızım?
Arkandayız babaannem, o yüzden değil mi abla?
Ha tabii arkandayız babaannem. Onların ipliklerini pazara çıkar babaanne.
Kim tutar seni babaannem?
He. Aa.
Şakşuka mı? Yasemin.
Hmm.
O gözlerindeki anlamsız ve sorgulayan bakışları görebiliyorum. Anladın değil mi? Bak sürekli gözlerin dolu olacak. Dolu dolu olacak. Tamam. İyice sür. Sür. İyice sür. Sür sür bir şey olmaz.
Ya Ateş, ben böyle bir şey yalan malzemesi yapamam.
Hı.
Yapmayalım Ateş, ne olur.
Bana bak şampiyon. Eğer bu düğün olayını atlatmak istiyorsan başka çaremiz yok. Anladın mı? O yüzden derhal kendine geliyorsun. Söylediklerimi asla unutmuyorsun. Ve en önemlisi bana güveniyorsun. Hadi. Hadi. Hıçkır. Aslan seni. Hadi gel.
Ya gerçek aşksan?